Eğer ki makineniz düz ve ince kumaşlarda e, normal çalışırken durup dururken eğer iğne kırıyorsa biliniz ki makinenizle ilgili e, mekanik bir sıkıntı vardır. Şimdi bunların birkaç tane sebebi var durup dururken iğne kırmanın. Bunlardan birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi bir tanesi burada e, komplenin ayarının bozulmuş olması. İkincisi taktığınız, çalıştığınız iğnenin makineye uyumlu olmaması. Üçüncüsü arkadaşlar, üçüncüsü kalın işlerde ekleri geçerken çok sert olduğu için o ekler, eklerin orası o çok sert olduğu için iğne zorlanıp kırılabilir. Şimdi geçen benim başıma gelen bir e, sıkıntıyı anlatayım size. Çalışırken böyle yani normal ince kumaş, hani böyle fazla kalın kumaş da değil, yani normal bildiğimiz gömlek kumaşından çalışırken birden çat diye yine kırılıyordu. Bunu bayağı bir araştırdım, tamam mı? Bir e, kendi, kendim çabamla bunu çözmeye çalıştım. Sonra komplenin ayarına baktım. Yani çağanuz, bizim e, tekstilcilerin tabiriyle komple. Baktım komplenin ayarına baktım. Herhangi bir sıkıntı yok. E, neden olabilir, neden olabilir diye düşünürken e, yani aslında iğne kırmasının sebebi çok basit bir şeymiş. Yani bayağı bir uğraştıktan sonra bunu tespit ettim. O ne diye soracak olursanız arkadaşlar, ee, çıkaralım şimdi. Mekiğimizi çıkaralım alttan. Sebebi masuraymış arkadaşlar. Yani bozuk masura. Eğer sizin de başınıza böyle bir şeyler geliyorsa, böyle bir sıkıntı çekiyorsanız yani bilin ki masuranız bozuktur. Yani masura bozuk olduğu zaman o şekilde çalıştığınız zaman yine zaten normal e, komple ile iğnenin çalışma sistemi şu şekilde arkadaşlar. Şimdi tam şuradan bir dakika odaklanalım şimdi. Bakın tam bu şuradan bu alttayken, mekik alttayken iğne tam bu masuranın hemen tam dibinden inip çıkar. Oradan ipi alır yukarı. Yani çalışma sistemi budur. Eğer bu masuranın yanağı yanında eğer yamukluk varsa iğneye temas ediyor. Dolayısıyla çalışırken iğneyi kırıyor arkadaşlar.